Sevgili gençler, hoş geldiniz. Once Human'da elimizde key mevcut. Peki bu key'i almak için ne yapacaksınız? İlk başta beğene tıklayacaksınız. Sonra bu videonun altına yorum yazacaksınız. Yorumda bir parantez içerisinde kendi mail adresinizi de yazın. Kazananlara maille yollamayı düşünüyorum. Oyunu yolladığımız keyleri Steam'den aktive etmiyorsunuz. Oncehuman.game yukarıda gördüğünüz gibi sitesinden önce giriş yapacaksınız. Sağ aşağıda gördüğünüz gibi şuraya 2 yazmışım. Download Beta Launcher PC bir 10 MB'lık bir dosya. Onu indiriyorsunuz. O da oyunun tamamını indiriyor. Ondan sonra oyuna girdiğiniz zaman sizden bu key'i isteyecek. Oraya key'i yerleştireceksiniz. Artık oyuna girebilirsiniz. Mayıs sonuna kadar bu kapalı beta devam edeceğini biliyoruz. Oyun şu an güzel gidiyor. Hani MMO ve Surviving elementlerinin bir araya geldiği bu oyunu deneyimlemek istiyorsanız size bir şans. Güzel yorumlara yani yaklaşık şöyle bir cümle yazın. Hani neden bu oyunu oynamak istiyorsunuz? Ona göre beğendiğimiz insanlara bu key'i göndereceğiz. Şimdilik bu kadar. Kısa bir video. Yani yapamazsanız da Discord'umuza gelip sorabilirsiniz. Key'i nasıl aktive edeceğim. Hepsini anlatırız. Şimdilik bu kadar. Yayınları da bekleriz. Twitch'te ve YouTube'da canlı yayınlarımız var. Öpüyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.